Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde organik kimyaya giriş kısmını anlatacağız. Bu dersimizde organik bileşiklerin önemini anlayacağız. Organik bileşiklerin özelliklerini tanıyacağız. Organik kimya çevresindeki rolünü belirteceğiz. Metan, etilen ve asetilen gazlar arasındaki farkları belirleyeceğiz. Metan, etilen ve asetilen gazlarını hazırlayabilecek ve özelliklerini anlayabileceğiz. Evet arkadaşlar. Daha önce Orta 2 kimya dersinde nispeten detaylı bir şekilde karbon elementiyle hayatımızda yer alan bazı önemli bileşikleri, karbondioksit ve kalsiyum karbonatı incelemiştik. Yine de bu kitabın bir önceki bölümünde karbon, silisyum, germanyum ve bunun gibi dördüncü grubun elementlerini öğrendik. Karbon elementi sahip olduğu benzersiz özellikleri, başka bir elemente benzerliğini az bulunacağı özellikleri nedeniyle canlı moleküllerin yapısında ve besinlerde yer almaktadır. Temel element olduğu için ayrıca modern hayatımızın gereksinimlerini değişik alanlarda katkısı, örneğin ilaç, boya gibi büyüktür. Bütün bu alanlarda günümüzde organik kimya adı verilmektedir. Bu bölümde kimya biliminin ana temellerinden biri olan bu bölümü inceleyeceğiz. Bu arada organik kimyanın basit ve az bir miktar detayı ile ilgili genel özelliklerine metan, etan ve asetilenin yanı sıra etil alkol, benzen, asetik asit ve fenol gibi basit organik bileşikleri de inceleyeceğiz. Organik bileşiklerin önemi. Organik bileşikler hayatımızda çok önemli bir yer tutmaktadır. Zira bu bileşikler karşımızda aşağıdaki şekilde ortaya çıkar. İnsan ve hayvanların temel gıda maddesini teşkil eden proteinler, karbonhidratlar, hayvansal ve bitkisel yağlardır. Evet, bunlar normal bir insan ve hayvanın tükettiği polimer dediğimiz, yani büyük organik bileşikler oluyor.
2. Pamuk, yün, doğal ve yapay ipek, kağıt ve plastik gibi doğal ve yapay birçok ürün. 3. Petrol, doğalgaz ve odun gibi çeşitli yakıt türleri. 4. Tıbbi ilaçların yanı sıra vitaminler, hormonlar ve enzimler. 5. Ayrıca organik bileşikler günlük hayatımızda yer alan birçok maddenin yapısında da yer almaktadır. Evet, günümüzde şöyle ifade edelim. Arabanın lastiği olsun, evde kullandığımız bir sürü mutfak eşyası olsun. Bunun dışında giydiğimiz kıyafetlerde, oturduğumuz sandalyede, kitaplarda, cep telefonunda hep organik maddelerin yapısında var. Mesela eskiden biliyorsunuz gözlüğümüz camdan yapılırdı. Ama ağır olduğu için daha hafif olan polimerden yapılmış organik bileşiklerden gözlük camları yapılmaktadır günümüzde. Evet, karbonun organik bileşiklerde varlığı. Herhangi bir organik bileşiğin temel yapısı karbon elementidir. Karbonun organik bileşiklerdeki varlığını kanıtlamak için aşağıdaki deneyleri yapabiliriz. 1. Bir mum veya kağıt parçası veya herhangi bir organik madde yakıldığı zaman karbondioksit gazı açığa çıkmaktadır. Bu gazın çıkışını kanıtlamak için gazı kalsiyum hidroksit yani alçı suyu çözeltisinin içinden geçirdiğimiz takdirde kalsiyum karbonat oluşması nedeniyle alçı suyunun renginin bulanacağını göreceksiniz. 2. Deney tüpü içinde bir miktar organik madde olan şeker yaktığımız zaman siyah bir madde kalmaktadır. Bu madde karbondur. Bu deney şekerin yapısındaki karbonun bulunduğunu kanıtlamaktadır. Evet, yandaki şekilde de yanma olayı, şekerin yanma olayı yani kömürleşme olayını görüyorsunuz. Organik bileşiklerin özellikleri. Organik bileşikler genel özellikleri aşağıdaki gibidir. 1. Bütün organik bileşiklerin yapısında karbon bulunmaktadır. Bu bileşiklerin sıcaklıkta ve özellikle yüksek dereceli ısılarda yanma ve çürüme özelliği vardır. Evet, genelde organik bileşikler yakıldıkları zaman karbondioksit ve su açığa çıktığını bilmemiz gerekiyor. İlerleyen süreçlerde bunu göstereceğiz.
Organik bileşiklerdeki atomlar çoğunlukla kovalent bağlar ile birbiriyle bağlandığı için çok yavaş reaksiyona girmektedir. Evet, organik bileşikler inorganik bileşiklere göre daha yavaş tepkime verir. İnorganik bileşikler daha hızlı gerçekleşen tepkimelerdir. Organik maddelerin çoğu suda erimemektedir. Ancak alkol, eter, aseton ve karbon tetraklorür gibi organik çözeltilerde erimektedir. Evet, çözünme olayından bahsediyoruz. Organik bileşikler kendileri gibi yapılar olarak polaritesi düşük olan maddelerde çözünür. Yani benzer benzeri çözer ifadesini kullanabiliriz. Organik bileşiklerdeki karbon atomlarının kovalent bağları. Karbon atomu sayısı 6'dır. Dolayısıyla elektron dizilişi şekil 6.1'de göre çizilmektedir. Görülüyor ki karbon atomunun en dış kabuğunda 4 tane elektron bulunmaktadır. Dolayısıyla kararlı duruma ulaşabilmesi için karbon atomu başka atomlar ile sahip olduğu 4 elektronu ortaklaşa kullanması gerekir. Her karbon atomu 8 adet elektron ile çevrilidir. Çünkü daha önce de öğrendiğimiz gibi her kovalent bağın 2 elektrona ihtiyacı vardır. Bunu da her atomdan her birer elektron gelmesiyle oluşturur. Aşağıdaki örnekte de olduğu gibi karbon atomu metan molekülünde olduğu gibi hidrojen ile 4 adet kovalent bağ yapmaktadır. Şimdi şöyle izah edeyim. Elimizde karbon var. Karbonun son katmanındaki 4 tane elektronu Lewis gösterimiyle hatırlarsanız yaptık. Sonra bu 4 tane karbona hidrojenleri bağladık. Evet, gördünüz. Buradaki iki tane nokta gördüğünüz gibi buradaki yapıyı oluşturdu. Yani 4 tane kovalent bağ oldu. Yani ne yaptı? Hidrojen buradaki, buradaki, buradaki ve buradaki yapıları aldı. Karbon da ne yaptı? Şuradaki yapıları ortak kullandı. Yani hem hidrojen hem de karbon 4 bağda elektron ortaklaşmasıyla yapmış oldu. Karbon atomu iki atomu etilen molekülünde olduğu gibi birbiriyle çift kovalent bağla bağlanır. Yani burada gördüğünüz gibi her bir karbon atomu 4 bağ yapacağı için bu her bir karbon iki tane hidrojenle bağ yapmış. Geri kalan iki bağını kendi arasında yapmıştır. Evet.
Karbon atomu asetilen molekülünde olduğu gibi birbiriyle üçlü bağ yapar. Evet, karbon yine gördüğünüz gibi 4 bağ yapmıştır. Bu 4 bağın 3'ünü kendi karbon atomlarıyla, bir tanesini de hidrojen atomuyla yapmıştır. İşte bu üçlü kovalent bağ ve tekli 2 adet kovalent bağdan meydana gelmiştir. Evet, karbonun değişik bileşiklerinde değişik bağlanma konusu büyük önem arz etmektedir. Bu olay karbon atomunun değişik kovalent bağ kurma yeteneğini göstermektedir. Ayrıca karbon atomunun birbirleri ile bağlanarak açık veya kapalı halka, zincir oluşturma yeteneğini göstermektedir. Bu zincirlerde karbon atomları kendi aralarında veya başka atomlarla tekli, çift veya üçlü kovalent bağ içermektedir. Bundan dolayı doğada yüz binlerce organik bileşik bulunmaktadır. Bu bileşiklerin hazırlanması da mümkündür. Aşağıdaki örnekler organik bileşiklerin değişik şekillerdeki dizilişini göstermektedir. Evet, gördüğünüz gibi ilk yapı izobütan diye tanımladığımız bir yapı. Burada normalde karbon 4 tanedir. 4 tane olup ikinci karbonda gördüğünüz gibi bir tane CH3 yapısı vardır. Bu açık bir formüldür. Kapalı yazdığımız zaman şu yapıyı şöyle gösterebiliriz. Karbonun 3 tane hidrojeni, CH, CH3, CH3 şeklinde daha basit bir yazım şekli yapabiliriz. Mesela burada dikkat ederseniz bu 4 karbonluydu. Bu da 4 karbonlu ama bu düz bir zincir. Bunu da bu şekilde yazabiliriz. Daha rahat görmeniz için CH3, CH2, CH2 ve CH3 şeklinde yazabiliriz. Evet. Mesela burada ne verilmiş? Etil alkol yapısı verilmiş. Etil alkolün yukarıdakilerden en önemli farkı yapısında bir tane oksijen bulunmasıdır. Evet, bu sonundaki OH grubu yapının bir alkol olduğunu gösterir. Ve iki karbonlu olduğu için biz buna etil alkol adı veriyoruz. Hemen yanında üçlü kovalent bağ olan organik bileşik asetilen bu bileşiğin günlük hayatta kullanılan yaygın adıdır.
Çift kovalent bağı olan organik bileşik yani etilen. Evet, gördüğünüz gibi burada biraz önce dediğimiz gibi bu bileşiğin adı etilendir. Bir tane ikili bağ vardır. Gördüğünüz gibi geri kalanları karbon ve hidrojen atomları arasında meydana gelmektedir. Kapalı formülünde C2H4 olarak yazabiliriz. Mesela etilenin, asetilenin kapalı formülü ise C2H2 olarak karşımıza çıkmaktadır. Evet, burada altta ise gördüğünüz gibi halkalı olan organik bileşikler verilmiş. Birincisi 3 tane karbon içeren halkalı bir propan. 3 karbon propanla ifade edilir. Mesela burada 5 kenar var, halkalı bir beşgenimiz var. 5 karbon pentanla ifade edilir, halkalı pentan. Diğeri 6 karbonlu halkalı hegzan olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu bölümde bu organik bileşiklerden bazılarını inceleyeceğiz. Bunlardan üçlü hidrokarbondur. Üçü hidrokarbondur. Yani yalnızca karbon ve hidrojen elementi içermektedir. Evet, yapısında karbon ve hidrojen elementi olan bütün bileşiklere biz hidrokarbon diyoruz. Bunun dışında element olmayacak. Mesela bu yazdığımız bileşikte karbon ve hidrojen mi var? O zaman bu da bir hidrokarbondur. Bu yapıda da sadece karbon mu hidrojen var? Evet, bu yapıda bir hidrokarbondur. Evet, bunlardan metan CH4, etilen C2H4 ve asetilen C2H2 gazlarıdır. Metan, tekli kovalent bağ olan organik bileşiklere örnektir. Bu tür bileşiklere doymuş hidrokarbonlar veya alkanlar adı verilir. Evet, tekrar söylüyorum. Yapısındaki bütün karbon atomları arası tekli bağ ise bunlara biz doymuş hidrokarbon adını vermekteyiz. Evet, devam edelim. Etilen C2H4 molekülü ise iki karbon atomu arasında çift kovalent bağ içermektedir. Buna alken denir. Asetilen de iki karbon atomu arasında üçlü kovalent bağ bulunmaktadır. Buna da alkinler adı verilmektedir. Alkenler ve alkinler yani yukarıdaki gibi hem etilen hem asetilene doymamış hidrokarbonlar adı verilmektedir. Yani kısaca şöyle diyor. Karbon atomları arasında böyle tekli bağ varsa bu doymuş. Yani bunlar alkan. Eğer karbon atomları arasında böyle ikili bağ ya da böyle üçlü bağ varsa bunlar da doymamış hidrokarbon.
Bu alken yapısı, bu da alkin yapısıdır. Evet. Alkenler ve alkinler dedik ki doymamış yapılardır. Bu bölümde inceleyeceğimiz diğer organik bileşikler ise içinde karbon ve hidrojen atomu dışında yapısında oksijen bulunduranlardır. Bunlardan etil alkol C2H5OH ve asetik asit CH3COOH bileşiklerini inceleyeceğiz. Bunlardan başka kapalı halkalı organik bileşiklere örnek olan benzin ve fenol bileşiklerini inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizi burada noktalıyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.